Evet, veriyorum. Tamam mıyız Ömer? Haydi bismillah. Kaç dakika oldu? on. İyi. İki dakika daha durup alçalıyorum. Evet. Aksiyon. Gönder. Bir dakika, uçak buraya gelecek. Evet. Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Herkes gelsin böyle. Uçağı emniyete aldık mı? Tabii ki şükür duygusu burada en baskın duygu. Allah'a şükür. Bir mühendis olarak, bu ülkenin bir evladı olarak bunlara vesile olmak, böyle bir projede çalışabilmek, bunun hepsini, bunların hepsini bir lütuf olarak görüyorum açıkçası. E, tabii ki onun da getirdiği ilave sorumluluklar var. Evet, yeni bir dünyanın kapıları açıldı. Şimdi yürünecek kocaman bir yol var. Upuzun bir yol var. Bununla birlikte. Onu da düşünüyorum tabii biraz. Hadi buyurun arkadaşlar. Böylesine özel bir güne bir konuşma hazırlamadım ama elbette e, söylenecek önemli şeyleri de unutmamak lazım. Kızılelma havacılıktaki dünyanın geleceğini ifade ediyor ve biz burada artık takipçi değil, tarihe yön verenlerden olacağımızı, bu oyunun kurucularından olacağımızı ifade ediyor. Karalamalar ne kadar alçakça olursa olsun biz bu yoldan dönmeyeceğiz. Ve semalarımızda tam bağımsız ve hür olana kadar bizim mücadelemiz devam edecek. Bizler için hayatı, hayatı anlamlı kılan, hayata anlam katan tam da bu mücadelenin kendisi de o yüzden. Yine ahirete irtihal eden yol arkadaşlarımızı da hayırla yad etmek istiyorum. Ruhları şad olsun.
Milli teknoloji ve milli savunma vizyonunu destekleyen Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı iletmek istiyorum ve devlet büyüklerimize. Bunun yanında Milli Savunma Bakanlığı, Savunma Sanayi Başkanlığı, sırt sırta mücadele verdiğimiz Türk Silahlı Kuvvetleri, Roketsan'a, Aselsan'a ve nice özel sektör kurumlarımıza, bizlerle yol arkadaşlığı yapmış tüm kurumlarımıza şükranlarımı iletmek istiyorum. Son olarak da semalarımda hür ve bağımsız olacağım diyerek desteğini, duasını esirgemeyen aziz milletimize şükranlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah Kızıl Elma'ya devam. Babam sanki yani bizimle birlikte gibi açıkçası.